Benim çocuğum ilkokula başladığında çok güzel bir eğitim alması için her anne baba gibi elimden geleni yapmaya çalıştım. Çocuğum 4. sınıfa geldiğinde okul arayışına girdik. Kafamın hep bir tarafında çocuğumun hafız olması vardı. Her annenin gönlünde yatan gibi. Bunun olması için alttan alta ona biraz telkinler verdim. İşte hafız olsan ne güzel olur. Arkadaşımın çocukları hafız oldu. Sen de ister misin? Yapabilir miyiz gibi hep konuşmalarımız arada vardı. 4. sınıftan mezun olduktan sonra artık ne yaparız diye düşündüğümüzde proje okullarına ilgilenmeye başladık. Başvurularımızı yapacaktık. O arada benim İmam Hatip'ten arkadaşım Merve Hocam, Şehit Tolga Ecebal'ın İmam Hatip Lisesi'nde görevli. Bana dedi ki, madem böyle bir düşüncem var, bir konuşma arasında açıldı bu konu. Böyle bir düşüncem var. Kızımız benim olduğum okula gelse olabilir mi? Ben İHYA Vakfı'nı daha önce duymuştum sosyal medyadan ama içeriğine çok haiz değilim. İşte anlattı. Sınav gününü öğrendik. Başvurularımızı yaptık. Sınav günü geldi. Sınavımızı olduk. Sonuçlar açıklandı. Biz heyecanla sonuçları bekliyoruz. Nihayet asıl kazanan talihlilerdendik. Her şey bittikten sonra dedi yatılı kalacağını biliyorsunuz dediğinde babası ben göz göze geldik. Çünkü aklımızın ucundan bile geçmemişti. Hep biz gider gelir, götürürüz getiririz, servis olur diye düşünürken biz hayal kırıklığına uğradık. Dedik herhalde bu iş burada bitti. Benim kızım çok üzüldü. Babası kesinlikle olmaz, ben kızımı yatılı veremem dedi. Ben anne olarak tabii ki nasıl ayrılırıma girdim. Kızım tamam başka okula bakacağız dediğimde anne ben burayı istiyorum dedi. Kızım yapamazsın. Hayır anne ben bunu başaracağım. Kızım beni bir hafta görmeyeceksin. Anne ben bunu başarabilirim dedikçe babasıyla biz onu razı etmeye çalışıyoruz. Hep yanımda yatan, benden ayrılmayan, uzun yola bile çıktığımızda hiçbir ayrılık yaşamadığımız kız bugün bana bunları söylüyor. Biz işte olmaz, yapamazsın, edemezsin dedikçe o bizi bu yola doğru itmeye başladı. Eşimin ben kesinlikle hayır diyeceğini düşünürken eşim artık dedi ki tamam dedi, kızın dediği olsun. İşte biz bir B planı hazırlayalım. Bu da zaten gidecek, bir hafta yapamayacak, yaptığımız masrafla kalırız diye böyle aramızda konuştuk. Kaydımızı gerçekleştirdik ama aklımızda hep şey var. Bir hafta bir gitsin, biz onu nasılsa öbür okula naklini gerçekleştireceğiz. Yapacak bir şey yok, onun da gönlü kırılmasın. Ama toplantılara çağrıldık. Toplantıya geldiğimizde orada çok değerli hocalarımla tanıştım. Allah razı olsun onlardan. Benim de hep aklımda şey var zaten. Tamam geldim ama nasılsa çocuğumu alacağım, bir bilgi sahibi olayım gibi. Ben böyle telaşlı telaşlı sorular sordukça hocam oradan böyle öyle bir gülümsemeyle bana cevaplar veriyor ki sanki benim böyle atan kalbimi yatıştırıyor. Bu şekilde kalbim mutmain oldukça ben eşime söylüyorum. Ya bak böyle böyleymiş, sence yapabilir mi? İşte gittiği yere kadar, işte bir ay deneriz'e çıktık biz bir haftadan. Biz hep bu negatif düşüncelerdeyken ama öyle bir şey oldu ki hakikaten su aktı ve yolunu buldu. Biz hiçbir şey yapmadık. Rabbim sadece hazırladı, yolumuzu donattı ve biz o yoldan yürüdük.
Daha sonra tabii ki şunlar var annenin hep aklında. Hem bu kurs hem akademik dersler nasıl devam edecek? Burada da Allah bin kere razı olsun okulumuzun öğretmenleri o kadar fedakar ki sanki onlar başka bir öğrenciymiş gibi, pozitif ayrımcılık diyeceğim ben buna. Daha böyle bir ihtiyatlı, daha böyle bir anlatım süreleri daha güzel. Çocuklarımızın sanki beynine her bilgiyi özenle koymaya çalışıyorlar. Onu da gördüm. Ya dedim bu yol çok güzel bir yol. İnşallah başarılı oluruz. Bugünlere kadar geldik. Yemesinden, içmesinden, arkadaşlarından, öğretim görevlilerinden, oradaki personelinden çok mutluyum. Yani günlük arama saatlerimiz var. Hep şey diyordum, nasıl ayrılacağım ki derken, arama saati gelmişine döndü artık. Yani kalbim o kadar mutmain ki orada olmasından. Hep şey diyordum, kızımı ağlayarak alacağım bugün. Yok, öyle olmadı. Kızım gayet cuma günü geldi. Ne yiyeceğim, nasıl yapacağım? Pazar günü yerine bırakmam gerekiyor. Ben biraz hüzünlü, kızım diyorum. Pazar günü de ben öğretmeninden izin alayım, kalalım. Pazartesi sabah götüreyim. Ben razıyım uykumdan olmaya. Bana şey diyor, en eğlenceli kısmı pazar günü. Beni de pazar günü götürmezsen ne anlamı var artık anne? Pazar günleri de artık biz böyle şevkle gidiyoruz. Şu güne geldiğimde aklımda hiçbir soru yok. Bütün kaygılarım yerini huzura bıraktı. Şu an duam çocuğumun buradan çok güzel bir şekilde hafızlığı tamamlamış olarak ayrılması. Hasbelkader hafızlığını eline alamasa da burada geçirdiği yıllar benim çocuğuma çok güzel şeyler kattı. Şimdiden örtünmenin faziletini, namazın önemini o kadar güzel bir şekilde eve gelip anlatıyor ki namazı kaçacak diye benden daha çok telaşlanan bir kız var önümde. 10 yaşında bunu ona sevdiren öğretmenlerine ben ne diyebilirim ki? Yani çok müteşekkirim. Kursumu tanıdığıma çok memnunum. Rabbim sayılarımızı arttırsın diye inşallah duadayız. Destekçileri de bekleriz. Her bir annenin bu eşikten içeri girmesini, kendi gözlemleriyle burayı bir tanımasını çok isterim. Kızını göndermese, oğlunu göndermese bile bir baksın bakalım buranın nefesi, kokusu, tadı nasıl? Çok memnun oluruz.